Arkadaşlar, bugün efsanevi star hediyesini açıyordum. Ama bu yani açamadım. Bu çirkin, pis, iğrenç sayıyı okumak bile istemiyorum. Bak şimdi. Arkadaşım benim 10 yıldır falan oyuna girmiyor ve kupasına bakın. Ben ise neredeyse her gün giriyorum oyuna ve benim kupama bakın. Biraz hastayım. Hasta hasta size video çıkarıyorum. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bu benim kuzenim. Kuzenimin hesabını ben alıyorum genellikle. Yani ben alıyorum, ben oynuyorum ondan böyle. Bu da zaten oyuna girmiyor. Yani. Abi nasıl ya? Yani. Biz de anlamışsınızdır. Bugün kupa kasacağız. Bugün en azından Cihangir'i geçeceğim. Şu Cihangir 331 31 31 300 la. Boş verin arkadaşlar. Gelin şimdi bir maç kazanalım. Şunu açalım ve gelelim Cihangir'i kupasını ezelim. <laughs> Şöyle oyunun da sesini kısayım. Telif gelmesin. Heh, kıstım. Böyle de çok sessiz oldu ya. Şöyle. Tamam. Şöyle. Ne alayım? Hadi aldım ya.
Ne diyorsun lan?
Aldım. Tabii bir talihsizlik oldu. Boş verin arkadaşlar. Tabii kaybettik yani arkadaşlar. Kuru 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 kuruya gitmez bu işte ya. Of. Bunu da tek olacağım. Bu karakter de tek olacak. Geral'dı galiba. Bak şunu öldüreceğim.
Dogar Argentino.
Işığı kapatayım mı?
Dogar Argentino.
Işığı kapatayım mı?
Tamam.
İyi mi?
İyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, şöyle. Şunu da öldürürse. Lan öldürdü beni bak. Bir tane adama mı yenildik biz az önce? Biz bir tane adama yenildik.
Slow and steady wins the race.
Neyse ben şu star hediyesini açayım. Cihangir falan da geçmeyeceğiz. Bunu paylaştığımda saat akşam 6-7 gibi uyuyacağım, uykum da geldi. Ondan sadece şu efsanevi star hediyesini açalım. Şöyle hemen giriyorum. Karakterim yok ya. Hadi alayım.
The Gold Arm Gang says hi.
Tiki aldım bak. Tikliyim de tiki. <laughs> Hadi tikli. Boş verin arkadaşlar. La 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 la. La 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 la. Ben kazanayım arkadaşlar. Star hediyesinde görüşürüz. Bye. Nice. Çikolata. Kazandık. Gelin şimdi Star hediyesini, Star Drop'u açalım. La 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 la. Gel bakalım. La la la. Yapma vakti. La la la. Şöyle açıyorum. Karakter ver. Karakter vermezsen sabahlayacağım. Sabahlamak zorundayım. Şakaydı. Gerçek değildi. Sabahlamayacağım. O sabahlama olmayacak. Ama size şöyle bir kalp, kalbin içine de abone olun yazdım. Abone olursunuz artık. Abone olun siz de ama yani. Şimdi abone olmazsanız darılırım. Küserim. Bak küserim. Küserim bak. Hadi abone olun, ben de video yükleyeyim. Bye.